Bitlis'te farklı tarihlerde meydana gelen trafik kazaları şehir kameralarına yansıdı. Görüntüler trafik kurallarının ne denli önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.
Bitlis'te farklı tarihlerde yaşanan trafik kazaları şehir kameralarına yansıdı. Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı, Bitlis'te şehir kameralarına yansıyan trafik kazalarının görüntülerini paylaştı. Trafikte kuralların önemine dikkat çekmek amacıyla paylaşılan görüntülerin birinde hız yapan aracın Bitlis-Tatvan sınırındaki 3 yol kavşağına girerken virajı alamayıp refüje, ardından yönlendirme tabelasına çarpıp takla attığı görülüyor. Yine aynı kavşakta meydana gelen diğer bir kaza görüntüsünde ise hızla kavşağa giren bir aracın kırmızı ışık yanması nedeniyle beklemede olan araçlara arkadan çarptığı görülüyor. Bir başka görüntüde ise yine hızla kavşağa girip direksiyon hakimiyetini kaybeden bir sürücünün İl Emniyet Müdürlüğü'ne yakın kavşakta yeşil ışığın yanmasını bekleyen araçların arasına daldığı görülüyor. Yaşanan kazaların çoğu maddi hasarla atlatılırken yapılan kural hataları ve sürücülerin bir anlık dalgınlığının nelere sebebiyet verdiği ise bir kez daha gözler önüne serilmiş oldu. "Biraz daha dikkatli olsalardı bu kazalar olmayabilirdi" sloganıyla paylaşılan görüntüler trafikte kuralların ne denli önemli olduğunu ortaya koydu.